Merhabalar, DESEM Söyleşilerine hoş geldiniz. Ahmet Murat Ellez, Dokuz Eylül Üniversitesi Buca Eğitim Fakültesi Eğitim Bilimleri bölümünde çalışıyorum öğretim üyesi olarak. Bugünkü konumuz aslında çok popüler konular, sürekli tartışılan konular. Baktığımızda tartışma programlarına, eğitimlere, okullara, hele şimdi okullar da açılmaya yakın daha da ateşlenecektir bu tartışmalar. Eğitimin şöyle bir gelişiminden söz etmek istiyorum bugün kısaca, çok başınızı ağrıtmadan. Eğitim, öğretim, öğrenme, bunlar bizim alanımızda bolca tartıştığımız kavramlar. Aslında tanımları çok net olan kavramlardır. Biz eğitimi şöyle tanımlıyoruz. Yaşam boyunca, kasıtlı yaşantılar boyunca istendik davranış değişiklikleri olarak tanımlıyoruz. Peki eğitim nerede başlar? İşte aslında püf noktası burada başlıyor işin. Eğitim deyince okullar gelir akla ama aslında eğitim ailede başlar. Çocuk doğduğu gibi başlar. O zaman karşımıza anne baba tutumları çıkıyor. Ebeveynlerden anneleri babaları, büyük anneler büyük babalar çıkıyor. Aslında çocuk eğitim açısından baktığımızda çok yoğun bir etki altında kalıyor. Ama tabii biz gelelim eğitim boyutuna okula getirelim. Aslında 6 yaşa kadar, 5,5 yaşa kadar birçok olayı çözümlememize rağmen biz okula başlarken anneler, babalar ve büyükler olarak, bütün aile olarak çok kaygılı bir şekilde bu işe başlıyoruz. Acaba çocuğum okulda üzülür mü? Acaba çocuğum bazı becerileri gerçekleştirecek mi? Şimdi eğitimin gelişimi olarak baktığımızda geçmiş yılları hatırlayalım lütfen. Kendi öğretmenlerinizi hatırlayın. Kendi öğretmenlerimize gidelim. Mesela benim hayatımda çok derin çizgiler bırakan öğretmenim ilkokul öğretmenimdir. Hiç unutmadım adını. Süleyman Sami Ertüfekçi. Kendisini rahmetle anıyorum. 3 yıl önce kaybettik. Çok önemli iz bıraktı. Neler yapıyordu? Sınıflar çok kalabalıktı. 52 kişilik bir sınıfımız vardı. Küme çalışmaları yapardı. Hepimizi tek tek bütün özelliklerimizi tanırdı ve bu özelliklerden yola çıkarak da bize etkinlikler yaptırırdı. Şunu hatırlıyorum, teneffüslerimiz çok uzundu, bol bol oyun oynardık. Şimdi gelelim günümüze. Nüfus artışı, ihtiyaçların değişimi, hani duymuşsunuzdur sık sık 21. yüzyıl becerilerinden falan söz edilir orada. Bu becerilerin geliştirilmesi ve daha popüler kavramlar, hani 2000 yılından sonra doğan bir Z kuşağı, bu çocukların ihtiyaçları farklılaştı.
Şimdi hatırlayın lütfen, böyle 2000 yılından sonra doğan çocuklara ebeveynlik yapan benim yaştaşlarım zor değil mi? Ben evde bir ergenle mücadele ediyorum. Mücadele ediyorumu özellikle altını çiziyorum çünkü gerçekten mücadele ediyorum. Anlamaya çalışıyorum. Onun yaşantısını çözmeye çalışıyorum. Onun dinamiklerini kurgulamaya çalışıyorum. Şanslıyım. Neden? Çünkü ben bu kuşakla da üniversitede de dersler yapıyorum. Hiç benim üniversite yıllarım gibi değil artık bu kuşak. Çok meraklı bir kere. Mesela ilkokulda birkaç gözlemimden bahsedeyim. Parmaklar havaya kalkıyor ve çocuk diyor ki bir fikrim geldi. Yani ben kendi ilkokul yıllarımı düşünüyorum. Benim hiç fikrim gelmezdi. Gelse bile söylemek için bu kadar cesaretli olmazdım ben. Bir fikrim geldi cümlesi çok önemli. Şimdi bu çocuklara farklı yaklaşımlarla, farklı yöntemlerle, farklı stratejilerle yaklaşmamız gerekiyor ki işte biz Buca Eğitim Fakültesi'nde elimizden geldiğince, mümkün olduğunca bu stratejileri yeni meslektaşlarımıza aktarıyoruz. Bir de pandemiyi düşünelim lütfen. Pandemiyi düşündüğümüzde çok farklı bir konuma girdik. Hiçbirimiz hazır değildik önceden ama bir anda, bir anda online eğitimler, çevrim içi eğitimler, her odada başka dersler, toplantılar, saat mefhumu biraz değişti. Çocukların ekran açıp açmaması, orada olup olmaması, öğretmenlerin kendini motive etmesi, daha sonra çocukları motive etmesi gibi kavramlar devreye girdi. Şimdi bu açıdan baktığımızda kendi öz eleştirimi yapmak istiyorum. Hiç hazır değildim. Ancak üniversitemizin sunduğu teknolojik alt donanımlarla bu işleri kotardık diye düşünüyorum ben. Daha daha da ilerleyerek kendimizi geliştirdik. Şimdi döndüğümüzde eğitimin gelişimi, sanki eğitimin gelişimi sınıfta duvarların kaldırılmasına doğru gidiyor gibi geliyor bana. Daha çok çocuklarla iç içe, daha çok aktivite, daha çok etkinlik, daha çok çocukların kendini geliştirmek istediği alanlarda onlara olanak tanımaya doğru gidiyoruz biz eğitime baktığımızda. Peki günümüz dünyasını düşünelim. Şimdi çocukları eğiteceğiz de bu çocuklar bir şekilde büyüyecek, iş ortamlarına atılacak. Günümüz dünyası nasıl acaba meslektaşlar istiyor? Aslında baktığımızda diplomalar tabii ki önemli. Ancak kendini sürekli geliştirecek ve değiştirecek bireyler talep ediyor günümüz dünyası ki biz yine dönelim eğitime. Öğretmenlik mesleğinde de aslında istenilen bu. 3 sac ayağından bahsederim derslerimde. Bir eğitimin iyi olabilmesi için. Bir, okul.
İki, öğretmen. Üç, anne babalar, ebeveynler. Bunun merkezine de lütfen çocuğu koyun. Şimdi okulların kendini geliştirmesi gerekiyor. Okulların binalarının tekrar dizayn edilmesi gerekiyor bu açıdan baktığımızda ki araştırdığınızda okulların dizaynı ile ilgili birçok çalışmanın olduğunu göreceksiniz. Ailelerin kendini geliştirmesi gerekiyor. Burada tehlikeli bir nokta görüyorum. Aileler bazen gereğinden fazla okulun içinde, öğretmenin yanında okulun eleştiren bir şekilde yer alabiliyor. Buralarda dikkat etmemiz gerekiyor. Bir de öğretmenin gelişmesi gerekiyor. Öğretmenin gelişmesi dediğimizde de genel kültür, alan eğitimi ve özellikle eğitim bilimlerini kapsayan pedagojik formasyon açısından öğretmenlerimizi geliştirmemiz gerekiyor. Biz programlarımıza baktığımızda eğitim fakültelerinin programlarında bu dersleri zaten görüyoruz. Ama bunlar yetmiyor. Çocuğun da istekli olup kendini gerçekleştirmesi gerekiyor ve kendini geliştirmesi gerekiyor. Şimdi derslerde çoğunlukla karşılaşıyoruz. Sorular alıyoruz. Bu çocuklarla baş edebilir miyiz? Yani bence çocuklarla baş etmek çok doğru bir sözcük değil burada. Çocukları anlayabilir miyiz? Çocukları anlamak için neler yapmalıyızı doğru evirmemiz gerekiyor bu soruyu. Bir de 5,5 yaşından 21-22 yaşına kadar bir süreci düşünün lütfen. Ömrümüzü geçirdiğimiz bir süreç. Bu süreç genellikle bir çatı altında geçiyor. Yazları 2-3 ay tatile çıktığımız, kışları ve baharları bir çatı altında geçirdiğimiz ki biz buna okul diyoruz. Bu sürecin niteliğini daha fazla etkinliklerle arttırmamız gerekiyor. Sürecin niteliği dediğimizde işte burada o biraz önce bahsettiğim 3 sac ayağı devreye giriyor. Öğretmen, anne baba ve mutlaka ve mutlaka bunları bir çatı altında buluşturacağımız okullar. Bu okullar siz de duyuyorsunuzdur, duvarsız okullar, sınırsız okullar olarak karşımıza çıkıyor. Tabii ki bunlar duvarları kaldıralım, sınırları kaldıralım değil. Daha çok mental olarak çocuğun kendini yetiştirebildiği, kendini geliştirebildiği, tartışabildiği, kendi istediği alanda yönelebildiği okullardan bahsediyoruz. Buna ister ilkokul deyin, ister ortaokul deyin, ister lise deyin, ister üniversite deyin. Tabii aklınıza şu anda şu da geliyor. Ama bir sınav gerçeği de var. Bunu nasıl yapacağız? Evet, bir sınav gerçeği de var. Baktığımızda dünya ikiye bölünüyor bu konuda. Sınavlar kaldırılsın. Hayır, sınavlar gerekli. Fikrimi soruyorsanız Yani sınavlar bir arz talep meselesi olduğu için gerekli. Ama süreç boyunca, hazırlık boyunca biz çocukları kaygılandırmadan, çok üzmeden, çok yıpratmadan bu sınavlara nasıl hazırlayabiliriz? Bence bunun üzerinde durmamız lazım. Yoksa ben sınavlar kaldırılsın diyen romantiklerden değilim. Herhalde lisansımın ölçme değerlendirme olmasından dolayı bu. İşim sınav hazırlamak. Ancak süreç boyutunda, yani öğretim boyutunda çocukları sınava hazırlayalım derken lütfen onları yıpratmayalım, hayattan koparmayalım. Kendi kızımdan örnek verebilirim. Kendisi şu anda 11. sınıftı. Zor bir 8. sınıf geçirdi. Çünkü tam pandemi etkisi, sınav stresi. Biz bunu sporla aştık. Kendisi yıllardır düzenli olarak atletizmle ilgileniyor. Şöyle de yapmadım. Bu sene sınav senesi yok, spor yok, o yok, bu yok. Sadece ders çalışmak. Hayır. Çocuğun düzeni aynen devam etti. Sporunu da yaptı, sınavına da girdi. Gayet de başarılı bir sonuç aldı. Hayat bir bütün. Her zaman bunu söylüyorum sınıflarımda da. Bu sene sadece sınava çalışacağım. Başka hiçbir şeyle ilgilenmeyeceğim. Böyle derseniz öteki senede ders çalışmak dışında her şeyle ilgilenirsiniz. Bunu bir ortasını bulmamız gerekiyor. Bir dengede kurmamız gerekiyor. İşte bu denge bizim için, hayat başarımız için önemli. Peki sınavdan bahsettik, süreçten bahsettik. En önemli nokta hangisidir derseniz, en önemli nokta öğretmenin kapıyı kapadığında öğrencisiyle baş başa kalıp onunla bir yaşam kurgulaması sorunudur. Bütün bunları yaparken de velilerin öğretmene güvenmesi, okulların öğretmeni desteklemesi, bir takım olarak çocuğun başarısı ve mutluluğu için uğraşması gerektiğini düşünüyorum. Evet, en son bir sac ayağından bahsetmiştik konuşmamızın bir yerinde biliyorsunuz. Öğretmen, okul ve veli demiştik, ebeveyn demiştik, anne babalar demiştik. Merkeze de öğrencileri, yani çocuklarımızı, yani en kıymetlilerimizi koymuştuk. Lütfen onları çok fazla sıkıştırmadan, onları anlamaya çalışarak, onları güzel güzel hayata hazırlamaya çalışalım. Tabii ki kaygı yaşasınlar, tabii ki endişe yaşasınlar, tabii ki onlar için hayatı kolaylaştırmayalım. Zorluklarla pişsinler ve daha güçlü bir şekilde hayata hazırlansınlar. Bunu yaparken de birbirimizin hayatını zorlaştırmayalım. Öğretmen, veli ve okul bir ekip olmayı başarabilelim istiyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize sağlıklı, mutlu ve iyi ilişkiler diliyorum. Teşekkür ederim.